Hey çocuklar! Heyecan verici bir maceraya hazır mısınız? Bugün gördüğünüz en tatlı tavşanı takip ediyoruz. Küçük tavşan dostumuz yolda bir yolculuğa çıkıyor. Şu tüylü kulaklara ve o minicik buruna bakın. Çok tatlı değil mi? İlk olarak tavşan güneşli bir çayırda hopluyor. Şu rengarenk çiçeklere bakın. Parlak kırmızı bir laleyi kokluyor ve burnunu oynatıyor. Ne kadar sevimli. Sonra gölgeli bir orman yolunda koşturuyor. Uzun ağaçlar serin ve sakin bir sığınak sağlıyor. Tavşanımız sulu yeşil yaprakları kemirmek için duruyor. Afiyet olsun. Eyvah! Büyük geniş bir nehir yolunu kesiyor. Ama endişelenmeyin çocuklar. Cesur tavşanımız karşıya geçmek için akıllıca bir yol buluyor. Taşların üzerine teker teker atlıyor ta ki karşı kıyıya ulaşana kadar. Oh, tehlikeli an! Şimdi tavşanımız yeni arkadaşlarla karşılaşıyor. Dost canlısı bir sincap ona meşe palamudu ikram ediyor. Ve bakın orada mutlu mutlu vaklayan bir ördek ailesi var. Tavşan küçük patisiyle merhaba diyor. Çok tatlı. Güneş batmaya başlarken yorgun tavşanımız dinlenmek için rahat bir yuva buluyor. İçeride kıvrılıp yatıyor. Güvende ve sıcak. Ne muhteşem bir gün. Yol macerasında sevimli tavşanımıza katıldığınız için teşekkürler. Unutmayın, keşfetmeye devam ederseniz her gün bir macera olabilir. Bir dahaki sefere görüşürüz çocuklar. Bay bay.